Evet arkadaşlar, suyun berraklığına bakar mısınız? Harika. Bu su şifalı mıymış acaba? Evet, şifalı suyumuzdan alalım, içelim şifa niyetine.
Şu taraf ne ya?
Şu taraflara gitsin.
Hadi gidelim.
Aman bu neymiş? Kazanda bir şey kaynıyor vallahi. Mısır. Burada küçücük bir araba gördük. Bunu çekelim. Neyi yazmışlar? Sensin külüstür. Evet, kimse buna külüstür diyemez çünkü lafını alıyorsun. Evet arkadaşlar, çok güzel manzarası, doğası, Develi'nin bir köyüdür burası. İsmini şimdi tekrar annemden sorup söylüyorum. Evet arkadaşlar, bu piknik alanından ayrılıyoruz. Çok güzel doğası, manzarası harika.
Evet arkadaşlar, Soysallı köyünden ayrılıyoruz. Burada piknik alanı, doğa, manzara harika.
Çay içelim anne.
Evet, şu doğada, manzarada bir çayımızı içelim. Evet, burada develi cıvıklısı harika arkadaşlar. Develi cıvıklısı yaptıracağız. Çok güzel, harika arkadaşlar. Manzarası, her şeyi güzel. Evet arkadaşlar, buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ya sabredin, içmeyin de.